Merhaba sevgili dostlarım, ben Karma Astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, bugün gündem gerçekten epey yoğun benim için. Neden? Ee, şöyle birkaç video birden çekeceğim sizin için. Aslında e, hani o yılın başından beri e, hep e, ara ara değindiğim konu Ağustos ayı çok zor bir ay. Ağustos ayı yaklaşınca bakalım neler yapacağız vesaire, hep bu şekilde e, sizi hazırlamaya çalıştım ama şu anda Ağustos'u neredeyse bitirdik. Dolayısıyla artık e, hepimizi tebrik edebilirim e, herhalde diye düşünüyorum. Evet, bu zor Ağustos ayını da geride bırakmayı başardık. Şimdi önümüzde Eylül ayı var. Neden Eylül ayı önemli? Öncelikle bir tutulmamız var. Ee, onun dışında önemli bir yeni ayımız var. Ama bu iki önemli hani başlığın dışında gökyüzünde birkaç önemli konu daha var Eylül ayı ile alakalı. Ve bugün benim için biraz yoğun bir gündem var. Neden? Çünkü birkaç video birden sizin için çekmeye karar verdim. Bakalım başarırsam eğer, şöyle notlarımı aldım. dört tane videoluk notlar aldım. Açıkçası hepsini bugün bitirebilir miyim bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Eğer öyle olursa o zaman erkenden sizinle paylaşabilirim. Sizin de çok işinize yarar diye düşünüyorum. Zira benim Eylül ayında bir de kişisel anlamda bazı yoğunluklarım olacak. O yüzden şöyle hani size vaktinde ulaşsın istiyorum bu videolar ki siz de özellikle bazı tarihleri anlatıyorum ya videolarımda. İşte o tarihlere göre siz de gündeminizi, işte takviminizi ona göre ayarlarsınız diye düşünüyorum. Bakalım, hadi hayırlısıyla başlayalım o zaman. dört videoyu da çekmeye başarır mıyım bugün bilmiyorum ama bu birinci video. Venüs'ü konuşacağız. Keyifli bir konu, keyifli bir konuyla başlıyorum. Venüs Terazi burcuna giriş yapıyor. Ne zaman? Hemen söyleyeyim, yirmi dokuz Ağustos. Hemen önümüzdeki günde aslında. <clears throat> Dolayısıyla e, buradan başlamak tabii ki önemli. Şimdi Venüs'ün pozisyonu çok önemli bu hafta içerisinde özellikle. Çünkü e, hem Uranüs'le üçgen yaptı, hem Neptün'le karşıtlık yapacak. Yarın aslında ben bu videoyu salı günü çekiyorum. Çarşamba bir karşıtlık söz konusu olacak. Ondan sonra Venüs burç değiştirecek ve Terazi burcuna geçecek ve bu gerçekten önemli bir konu. Neden? Ee, orada çok önemli temasları olacak Venüs'ün. Sizi uyaracağım. Bazı özel tarihleri vereceğim. Ee, birkaç konu var aslında Venüs'le alakalı ama genel anlamda Venüs'ün Terazi burcuna geçişi çok hayırlı bir şey, çok tatlı ve güzel bir şey. Neden? Venüs aslında kendi krallığına geri dönüyor dostlar.
Buna sevinebiliriz. Venüs bizim aşk tanrıçamız biliyorsunuz. En önemli, yönettiği en önemli konulardan bir tanesi ikili ilişkiler. Dolayısıyla ikili ilişkiler açısından burada biraz daha olumlu bir hava durumu, şöyle daha güzel, daha aşk dolu rüzgarların eseceği aslında bir dönemi anlatacağım bu videoda. Fakat bununla birlikte e, tabii ki Venüs'ün diğer konuları da var. Güzellik, estetik, sanat gibi konularla alakalı, moda dünyasıyla alakalı mesela burada özellikle Terazi burcunda moda ile ilgili, sanatla ilgili, e, estetikle alakalı e, ve bununla birlikte tabii ki her zaman olduğu gibi Venüs demek para demek. Neden para? Değer demek. Hem maddi değer hem manevi değerlerle de alakalı. Bizim ürettiğimiz değerlerle alakalı ve ruhsal anlamda biz kendimizi ne kadar değerli hissediyoruz acaba? Kendimizi değerli buluyor muyuz? Bununla alakalıdır Venüs. İşte Venüs burada artık kendi krallığına gelir gelmez çok daha rahat bir konumda olacağı için aslında çok daha güzel böyle enerjiler yayıyor olacak. Hepimize dokunacaktır diye düşünüyorum olumlu anlamda. O yüzden Venüs terazi dönemi başlıyor. Ne güzel bir haber bu. <laughs> Buradan böyle başlayayım. Ama <clears throat> size şimdi birkaç tarih vermek istiyorum. Hatta kalem kağıt almayı isteyebilirsiniz belki de iyi olabilir. Çünkü bu Venüs terazi burcunda genel anlamda olumlu bir transit olarak biz anlatsak da bazı tarihlerde dikkat etmemiz gereken noktalar olacak. Özellikle orada bir tane tarih var, böyle dört Eylül civarında, öyle söyleyeyim size, dört beş Eylül. Orası çok tuzaklı, çok sıkıntılı, çok ihtiraslı, hani öyle söyleyeyim, bir enerji var. Ama oraya gelene kadar yirmi dokuz Ağustos'u konuşalım. İlk önce ilk konuşacağımız tarih yirmi dokuz Ağustos. Evet, yirmi dokuz Ağustos'ta Venüs Terazi burcuna geçiş yapıyor. Peki geçer geçmez Plüton'la bir üçgen açısı yapacak ki bu ne anlama geliyor? Şimdi Plüton biliyorsunuz değişim dönüşüm gezegeni. Ee, çok yoğun bir enerjisi var. Normalde Plüton'un oldukça krizli ve yıkıcı bir enerjisi var. Ancak Plüton'un desteği de bir taraftan bazen Plüton'un gerçekten çok faydalı desteği bize olabiliyor. Bir güç veriyor bize. İşte bu sefer bu böyle bir tarih aslında. yirmi dokuz Ağustos'ta Venüs'ün Plüton'la olan o üçgenle birlikte Ee, özellikle Venüsyen konularda nedir bunlar? İkili ilişkiler, parasal konular. Bakın finansal piyasalara dikkat yirmi dokuz Ağustos'ta hemen bunu söylemek istiyorum. Plüton'un desteğiyle birlikte inanılmaz bir e, güç desteği var burada. Çok güçlü bir Venüs karşımıza çıkıyor ve bireysel hayatlarımıza da bu yansır mutlaka. Burada daha önce cesaret edemediğimiz adımları mesela atabiliriz. Böyle bir etki yaratabilir. Bununla birlikte ikili ilişkilerde inanılmaz tutku, ihtiras, böyle konular biraz işin içine girecek. O ikili ilişkilerde böyle baharatlı günler diyebiliriz aslında. Günler neden diyorum günler? Ben size yirmi dokuz Ağustos dedim değil mi? Bir günü telaffuz ettim ama neden günler diyorum dostlar? En başta bunu söylemem lazım. Size verdiğim tarihler iki gezegenin birbiriyle açı yaptığı ve netleştiği, o açının netleştiği günü söylüyorum. Ama yaklaşan açıyla beraber ve uzaklaşan açıyla birlikte bu enerji çalışmaya devam ediyor aslında. Dolayısıyla bu bahsettiğim konu sadece bir günlük bir konu değil. Venüs'ün hızını da şöyle bir göz önünde bulundurursak eğer en az artı eksi üç gün buraya koyabilirsiniz. Yani yirmi dokuz Ağustos artı eksi üç gün diye düşünebilirsiniz aslında dostlar. Ve birazdan vereceğim bütün tarihler için aynı şey geçerli. Bunu unutmayın, olur mu? Size vereceğim tarihin üzerine artı eksi üç gün koymayı unutmayın. Peki Venüs Plüto gayet güzel aslında. Çok tutkulu aşklar, çok böyle baharatlı geceler <laughs> öyle söyleyelim bizi bekliyor olabilir. Burası gayet keyifli. Ee, parasal konularda özellikle piyasalara çok dikkat etmek lazım. Çünkü hem Venüs'ün burç değiştirmesi hem Plüton'la bu üçgen açısıyla birlikte, hatta eş zamanlı olarak bu videonun konusu değil Merkür ama Merkür'ün de durağan pozisyonda olup daha sonra düz harekete dönüyor olması aynı tarihte. Bütün bunlar birleşince aslında çok fazla böyle piyasaları gösteriyor, işaret ediyor finansal piyasaları. Burada büyük dalgalanmaları görebiliriz, büyük hareketleri görebiliriz. Çok hareketli bir hafta içerisindeyiz zaten finansal piyasalar açısından, bilginiz olsun dostlarım. Ve bir sonraki önemli tarih, <coughs> çok pardon, hemen buraya gelmek istiyorum. Çünkü aslında belki de bu Venüs'ü anlatırken size hani en çok buradan bahsetmem gerekiyor. Şöyle ki dört Eylül'de Venüs Güney düğümle kavuşuyor. Ee, aynı zamanda E, hemen e, bu iki göstergenin hemen yanında bir de Lilith var. Şimdi bu pek hoş bir enerji değil Lilith. E, aynı zamanda bakın beş Eylül'de bir gün sonra Ay Venüs'le kavuşacak ama bu sefer herhangi bir, yani normalde Ay Venüs kavuşumu çok güzeldir. E, çok yumuşak bir etki, çok böyle özdeğer duygumuzu besleyen e, bir etki. Ancak bu sefer öyle değil. Ay bu sefer sadece Venüs'le kavuşmayacak, aynı zamanda Venüs'ün okültasyonu gerçekleşecek. Yani Ay aslında Venüs'ü örtmüş olacak. Dolayısıyla bu iki günü dört beş Eylül bir kere burayı mutlaka not almak lazım. Ha, bunu artı eksi üç gün olarak da alabilirsiniz dostlarım. Ee, bu dört ve beş Eylül özellikle ama geçmişle bağlantılı konular. Ee, geçmişten süre gelen ya da geçmişte yaşanılmış, unutulmuş, aradan yıllar geçmiş, zaman geçmiş ama bir anda pat diye ortaya çıkan bir konu burada söz konusu olabilir. Geçmişle bağlantılı ve Venüsyen konular, yani ikili ilişkiler açısından, belki de güzellik, estetik konularıyla alakalı, belki parasal konularla alakalı, bu tarz konularla ilgili geçmişle bağlantılı bir konunun yeniden ortaya çıkması, yeniden masaya yatırılması ve bütün bunların yanında bir de Lilith enerjisi var. Lilith burada üçüncü kişileri anlatır ve maalesef kötü niyetli kişileri anlatır. Ee, yani ikili ilişkinin içinde üçüncü şahsını anlatır. Ee, dolayısıyla pek hoş bir enerji değil. Ee, kıskançlıklar, ondan sonra böyle arkamızdan çevrilen işleri vesaire anlatıyor olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Özellikle ikili ilişkilerde çok dikkatli olmak lazım o tarihlerde. Ama mesela finansal konularda da böyle birinin tavsiyelerini vesaire biraz temkinli yaklaşmak gerekiyor. Yatır, yatırımlarınızı mesela o tarihlerde yapacaksınız eğer çok dikkat edin. Kim size ne tavsiye etmiş ve ne niyetle acaba bunu tavsiye etmiş, orayı hep sorgulayın, olur mu? O tarih biraz böyle bir tarih. Lilith çalıştığı için arka planda orası çok iyicil çalışan bir enerji değildir, bilginiz olsun. Ve gelelim bir sonraki önemli tarihe, on bir Eylül. on bir Eylül yine tabii ki artı eksi üç gün olarak düşünebilirsiniz. on bir Eylül'de neler var? Venüs Satürn'e yüz ellilik dediğimiz bir açı yapıyor ve yüz ellilik açı böyle Uranüsyen bir enerjiye sahip. Yani bu ne anlama geliyor? Şaşırtıcı, Bir anda ortaya çıkan böyle kör noktası gibi iki gezegen birbirini görmez. Yani görmeme durumu vardır astrolojide. İki gezegen birbirini görmeyen yüz ellilik açıda. Dolayısıyla birbiriyle düzgün iletişim kuramıyor. Birbirinin böyle birbiriyle enerji alışverişi yapamıyor aslında. Şimdi normalde biliyorsunuz astrolojide olumlu açılar var, bir de olumsuz açılar var. Olumsuz açılarda dahi iki gezegen birbirini görmüş oluyor. Evet, orada tartışma var, çatışma var, kavga var bu iki gezegen arasında ama en azından orada siz düşmanınızı görüyorsunuz. Karşınızda duruyor ya da sağınızda solunuzda duruyor. Onun farkındasınız düşmanınızdan. Fakat bu yüz ellilik açı biraz bu anlamda sinsi bir açı. Neden? Çünkü orada düşmanınızın varlığından haberiniz yok. Bir anda bir şeyin patlaması, yani bir olayın patlaması, buraya dikkat etmek lazım. Yani Venüsyen konularda özellikle burada Satürn'den gelen bir engel, bir zorlanma, bir baskı, bir belki de bir sorumluluk, böyle bir enerji var. Hangi tarih? on bir Eylül demiştik. Artı eksi üç gün. İkili ilişkilerde, finansal konularda, güzellik estetikle alakalı mesela bir şeyler yaptırmak istiyorsanız bu tarihi pek seçmeyin demek istiyorum. Çünkü Satürn orada bir şeyi kısıtlıyor, zorlaştırıyor, engel koyuyor. Tamam mı? Bilginiz olsun. Ve bir sonraki önemli tarih on beş Eylül. Ee, şimdi on beş Eylül'de neler var? Aslında on beş Eylül epey güzel görünüyor, bilginiz olsun. Hatta belki de şöyle bir baktığımda sanırım bu Venüs terazi e, transiti boyunca en güzel tarih bu olabilir. Şimdi ne var on beş Eylül'de? Venüs Jüpiter'le üçgen yapıyor ve aynı zamanda tam on beş Eylül'de bir de Ay Kova burcundayken her ikisine de üçgen yaptığı için Venüs, Jüpiter ve Ay arasında bir hava üçgeni oluşuyor ki şahane bir enerji. Gerçekten çok iyi bir gün. E, bu anlamda lütfen not alın on beş Eylül'ü özellikle. Artı eksi üç gün olarak da alabilirsiniz. E, o da geçerli olur. Orada Venüs, Jüpiter üçgenin enerjisi hala çalışıyor olacak. Ama tam tamına on beş Eylül'de orada Ay da bunlara katılacağı için büyük hava üçgeni oluşturacaklar. Peki hangi konularda iyi, hangi konularda şans var? Neden o kadar uğurlu? Öncelikle hava üçgeni olduğu için burada tabii ki bilgi alışverişiyle alakalı çalışabilir. Ee, Jüpiter'in orada İkizler Burcu'ndaki konumunu da unutmamak lazım. Aslında eğitim konuları ile ilgili bir şeyler başlatmak istiyorsanız, Ee, mesela bir eğitime başlarsanız on beş Eylül'de mükemmel bir başlangıç tarihi gerçekten. Ee, bununla birlikte yurt dışıyla bağlantılı konularınız varsa belki bir pasaport başvurusu olabilir, bir hani seyahatiniz olabilir, yurt dışında okumak gibi bir şeyler olabilir ya da taşınmak gibi bir şey olabilir. Yurt dışıyla bağlantılı her konular için, her bir konu için çok olumlu bir tarih diyebilirim. Bununla birlikte tabii ki Venüs işin içinde ikili ilişkiler açısından çok güzel. E, parasal konular açısından bakın çok e, çok güzel bir gün. Gerçekten iyi bir gün. Burada eğer sizin de bireysel haritanızla güzel bir temas varsa bu Venüs'ün ya da bu Jüpiter'in e, burada çok yani büyük e, kazançlar söz konusu olabilir. Büyük böyle bir şeyler gelebilir size. Çok iyi yatırım yapabilirsiniz mesela. E, burası çok iyi çalışabilir hakikaten. Ee, özellikle hani bir şey almayı planlıyorsanız belki haritanızı bilmiyorsunuz ya da bir astroloğa gitmek, e, hani danışmanlık almak bu anlamda e, şey değil. Hani şu anda bir e, böyle bir imkanınız yoktur ama e, ne bileyim bir ev satın alacaksınız, bir araba belki de ya da başka bir şey, e, yüksek bütçeli bir şey. E, doğru bir gün bekliyorsanız eğer, arıyorsanız eğer on beş Eylül çok doğru bir gün olabilir, bilginiz olsun. Onu da söylemiş olayım. Neler olabilir başka? Şöyle düşündüğümde aslında kolektifte de bunun e, yansımalarını da görebiliriz. Özellikle sanatçılarla alakalı e, şey gibi geliyor bana. Ya moda dünyası ile ilgili ya da sanatçılarla alakalı e, bazı gündemler olabilir. E, özellikle böyle yurt dışı, global, hani böyle uluslararası e, olarak düşünebiliriz aslında. Buralardan böyle güzel gündemler oluşabilir burada. Şimdi bir sonraki tarihe geçelim. Videoyu biraz kısa tutmaya çalışacağım bu sefer çünkü dört tane video çekmek istiyorum sizin için bugün. Bir sonraki önemli tarih ise on yedi Eylül. Şimdi burada bir uyarım var dostlar. on yedi Eylül artı eksi üç gün yaklaşık olarak. Burada dikkat etmek lazım hangi konulara? Venüs-Şiron karşıtlığı burada netleşecek ve Şiron normalde bizim haritamızda genelde en hassas olan yerimizi gösterir. Bizim yumuşak karnımız orası, savunmasız olduğumuz yer, e, travma e, almaya çok müsait olduğumuz alanı gösterir genelde. Ve şu anda, hani şu anda derken on yedi Eylül'de Venüs Şiron'la karşı karşıya geleceği için işte burada Venüsyen konularda yara almayla alakalı çalışabilir maalesef. Yani ikili ilişkiler burada birazcık sınavdan geçebilir. Bazı travmalar olabilir. Bakın parasal konularda aynı konu olabilir. Ee, para kaybı gibi, e, iflaslar gibi belki de.
E, bu tarz şeylere sebebiyet verebilir. E, güzellik, estetikle alakalı mesela girişimler için hiç doğru bir tarih değil. Bilginiz olsun. Hani planlıyorsanız eğer e, bu anlamda. Ha bu arada bir önceki tarih on beş Eylül'ü konuştuk ya, Venüs Jüpiter Ay hava üçgeni burada. Ee, özellikle Jüpiter büyüten etkiyi gösteriyor, genişleten, büyüten. Hani küçük bir detay vereyim, belki videoyu izleyenler arasında gerçekten böyle bir hazırlığı olan varsa eğer, estetik ameliyatı ya da estetikle alakalı ama böyle büyütmeyle alakalı bir şey yaptırmak istiyorsanız hani on beş Eylül çok çok güzel olabilir, bilginiz olsun. Tabii ki bireysel haritanızla aslında check etmeniz çok daha doğru olur bu anlamda, ama genel etki olarak bir şeyi büyütmek için gerçekten doğru bir tarih. Hatta şimdi aklıma geldi. Mesela o gün e, belki herhangi bir şey planlamıyorsunuz ama şimdi bunu duydunuz. Acaba bu kadar güzel bir gün var, ben ne yapsam acaba diye düşünüyorsanız eğer, şöyle bir şey tavsiye edebilirim bakın. Bir banka hesabı açabilirsiniz. Bir niyet ederek, hani hesabım büyüsün, buradaki param büyüsün şeklinde böyle bir banka hesabı açılabilir. Küçük bir yatırım yapılabilir. Onun büyümesini niyet ederek vesaire yapabilirsiniz. Gerçekten on beş Eylül bu anlamda o kadar güzel bir şey ki acaba ben hatta on beş Eylül'de özel bir şey yapsam mı sizin için? Böyle manifesto tarzında. Bunu düşüneceğim. Fırsatım olursa yaparım ama olmazsa eğer sizin yine bilginiz olsun, olur mu? Unutmayın, on beş Eylül gerçekten özellikle bolluk bereket açısından bir şeyleri büyütmek için, var olan, sahip olduğunuz şeyleri büyütmek adına güzel niyetler yaparak bir, bir şeye girişim yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. on yedi Eylül'e tekrar gelelim. Venüs-Şiron karşıtlığı. İşte burada estetik vesaire, hani sağlıkla alakalı konularda e, burada biraz sıkıntılı süreçler olabilir. Bilginiz olsun. Hatta işin içinde Venüs olduğu için e, şuraya dikkat ederseniz iyi olur. Bel bölgesi, böbrekler, e, e, kadınlık organları, öyle söyleyeyim. E, buralar biraz böyle ekstra hassas olabilir. Bilginiz olsun bu tarihlerde. Peki bir sonraki önemli tarihe gelelim. Hatta bu son artık size söyleyeceğim, vereceğim tarih yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Eylül. Neden üç gün aldım? Çünkü burada gökyüzünde bir e, açı kalıbı oluşuyor.
Yani iki gezegen arasında değil, üç gezegen arasında oluşan bir e, enerji var e, ve yod açı kalıbı oluşuyor burada. Şimdi yodu benden daha önce de duydunuz ama videoyu belki de kanalımı daha yeni takip edenler için bunu söylemiş olayım. Yod açı kalıbı önemli bir açı kalıbı. Zorlayıcı e, enerji alışverişini gösteriyor açıkçası. Yod şöyle bir enerji dostlar. Yani hepimiz hayatımızda böyle bir takım hatalar yaparız. Ve bu çok normal. İnsan hata yapar. Ama bazı hatalar var ki hani bir kez yaparız. Ya işte ben burada hata yaptım, şöyle yapmamam gerekiyor vesaire. Bir zaman geçer, aynı hatayı tekrar yaparız. Yani birebir aynı olmasa da benzer bir şey yaparız. Yine deriz ki ya ben yine bunu niye böyle yaptım? Yine biraz zaman geçer, bir daha yaparız. Hani tekrar tekrar yaptığımız hataların silse, silsilesi, doğru mu söyledim? Ee, yani devamlı yapılan hataları anlatıyor aslında yod açı kalıbı. Biraz orası bizim tam anlamıyla yönetemediğimiz bir alan gibi düşünebilirsiniz. Ee, karmik bir etkisi var orada çünkü e, hep e, karmik, hani şöyle söyleyeyim, hani o vardır ya bu sembol, kendi kuyruğunu yiyen yılan sembolü, Ouroboros sembolü. Karmayı anlatan, işte yeniden doğuş vesaire anlatan, reenkarnasyon anlatan bir sembol. Bakın yod açı kalıbında şöyle bir şey var. Bu hata da biraz böyle bir, hani Ouroboros sembolüne benzetiyorum ben biraz. Çünkü karmik anlamda olan bir enerji var orada aslında ve biz bundan dolayı bir hata yaparız ama bunun farkına varmazsak, tam olarak sebebini anlamazsak vesaire bu döngüden çıkamıyoruz. Bu hata döngüsünden çıkamıyoruz. O yüzden tekrar dönüp dolaşıp aynı noktaya tekrar ayağımız buraya takılıyor. Yod için e, Tanrı'nın parmağı da deniliyor ve bu sefer Tanrı'nın parmağı Venüs'ü gösteriyor burada. Uranüs ve Neptün bu yod açı kalıbının ayaklarında yer alıyor. Peki e, demek ki burada ana konumuz Venüs. Ama önce şöyle bir düşünelim. Venüs'ü zaten biliyoruz. İkili ilişkiler, parasal konular, öz değer duygumuz, değer, değerlerle alakalı, nefsle alakalı konular. Peki bir taraftan Neptün, bir taraftan Uranüs bize neyi söylemiyor, söylemeye çalışıyor aslında? Neptün belirsizliklerle alakalı, hayal dünyasını anlatıyor aslında. Biraz orada illüzyonla alakalı çalışıyor. Tabii ki olumlu anlamları var Neptün'ün ama yodun içerisinde, yodun ayağındayken o olumlu taraflarından söz etmek pek mümkün değil. O yüzden olumsuz olan kısımlarını saydım. Uranüs'e baktığımızda ise keza orada işte sürprizler ama İyi sürprizler değil, istenmeyen gelişmeler, e, beklenmedik böyle skandal gelişmeler aslında. Çok dürtüsel davranışları anlatıyor Uranüs orada. Bir anda gelişen konuları anlatıyor. Dolayısıyla Venüs'le beraber şöyle bu üçünü şöyle birlikte düşünecek olursak, özellikle bu tarih yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Eylül bize diyor ki bir kere ikili ilişkilerde, parasal konularda, kendine verdiğin değerle alakalı konularda aslında bir yandan gelişen bir takım durumlardan dolayı e, tuzaklara düşebilirsin. E, işin içinde Neptün olduğu için önünü göremeyebilirsin. Önünü gördüğünü zannedersin ama bu aslında adeta böyle çöldeki serap gibi bir halüsinasyon aslında, bir illüzyon e, ve pat diye e, düşebilirsin. Sonra yere çakılabilirsin. Çünkü böyle bir enerji varken atılan adımlar biraz böyle havada kalıyor, havada yürüyorsun, yere basmadan yürüyorsun. O yüzden çok riskli oluyor, riskli bir enerji var bu anlamda. O yüzden yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Eylül bu anlamda dediğim gibi bu Venüsyen konularda önemli kararlar almak, önemli adımlar atmak için çok yanlış tarihler dostlarım. Bu konuda sizi uyarmak istiyorum. Orada ister finansal konular olsun, yatırımlar, işte bir şeyi satın almak, bir şey satmak ya da ne bileyim bu tarz işler için gerçekten yanlış zaman, hata yapma şansınız çok yüksek olabilir. Kaybetme şansınız da çok yüksek olabilir. Keza ikili ilişkiler açısından da aynı şeyi söyleyebilirim. Çok önemli majör hatalar olabilir burada. O yüzden önemli adımlardan vazgeçin derim açıkçası. Burada ya biraz bekleyin ya da hani çok önemli bir karar aslında aldınız ama bunu açıklamak istiyorsanız on beş Eylül bakın bu anlamda çok iyi bir tarih ama yirmiye kadar kaldıysanız biraz daha bekleyin derim açıkçası, bu enerji de dağılmış olsun. Evet, aslında e, konumuz bu kadar diyebilirim. yirmi üç Eylül'de çünkü artık Venüs Terazi burcundaki yolculuğunu tamamlayıp artık Akrep burcuna geçecek ki bu bambaşka bir hikaye olacak. Akrep'teki Venüs'ün yolculuğu epey zorlu oluyor genelde. Ama onu tabii ki başka bir videoda konuşuyor olacağız dostlarım. Umarım bu Venüs transiti sizin için çok uğurlu gelir. Bakın tekrar söylüyorum, on beş Eylül tarihini E, güzel kullanın. Böyle çok sık meydana gelmez böyle güzel tarihler biliyorsunuz. O yüzden bunu kaçırmayın demek istiyorum. Ve videoyu kapatmadan önce hatırlatmayı da yapayım. Genelde başlarda söylüyorum ama neyse unutmuşum. Ee, şimdi aklıma geldi. Henüz kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız çok çok mutlu olurum dostlarım. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız bu videoları yine çok mutlu olurum. Çünkü e, en büyük gayem bu zaten. Bu bilgiler, bu videolar daha çok kişilere ulaşsın. Daha çok kişi faydalansın istiyorum. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa da gelin yorumlarda buluşalım. Genelde herkese cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.